Saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, çok kıymetli Ceylanpınar'ın hanımefendileri ve efendileri, çok değerli dostlarım, çok değerli kardeşlerim. Ben de sözlerimin başında her birinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günümüz hayırlı olsun. İbrahim Eyüboğlu kardeşimin partimiz adına Ceylanpınar'ımızda açtığı bu seçim koordinasyon merkezimizin Ceylanpınar'ımıza, partimize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Ve bugün evet zaten inşallah sizin dualarınızla, desteğinizle İbrahim kardeşim de mecliste yerini alacak ve daha pek çok arkadaşımız da mecliste yerini alacak ve sizlere hizmetkar olarak çalışmaya gayret edecek ve ülkemiz içinde ter dökecek. Seçimlerimizin hayırlı olmasını tekrar temenni ediyorum. 14 Mayıs'a bir şey kalmadı. Neredeyse bir haftamız var. Önümüzdeki hafta pazar sandığın başına gideceğiz. Verdiğimiz oyla ülkemizin 5 yıl geleceği hakkında son sözümüzü söyleyeceğiz. Türkiye kime emanet edilmeli? Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, Sayın Cumhurbaşkanımıza mı yoksa CHP'nin Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na mı? Türkiye'yi başarıdan başarıya götüren, dünyada parmakla gösterilen bir ülke haline getiren Erdoğan'ı mı seçeceğiz? Yoksa bugüne kadar taş üstüne taş koymamış, çeşme açılışı dışında doğru dürüst bir eser açılışı yapmamış Kılıçdaroğlu'nu mu seçeceğiz? Ülkeyi ona mı emanet edeceğiz? Türkiye'nin geleceğinde kimin sözü olsun, kimin sözü olmasın? Bunun kararını elbette siz vereceksiniz. Şimdiden vereceğiniz kararın hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Şanlıurfa'mızın, Ceylanpınar'ımızın ve diğer yerleşim yerlerimizin AK Parti'mizden, Cumhurbaşkanımızdan beklentileri ve sorunları, ihtiyaçları konusunda elbette bugüne kadar ortaya konan başarıların üstüne yapılan eserlerin yanına yenilerini koyarak bu dönem bizden önce Seydi Beylerin ve diğer arkadaşların yaptıklarının yanına ve üstüne daha fazlasını koyarak yolumuza inşallah devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın her birerinize ayrı ayrı selamları ve saygıları var. Şanlıurfa'yı sormak, Şanlıurfa'da olan bitenler hakkında bilgi almak için aradığında Şanlıurfalı hemşehrilerime selamlarımı da ilet, dualarını ve desteklerini bizden esirgemesinler dedi. Ben de iletiyorum ve soruyorum. Dualarımız ve desteklerimiz yeni dönemde de 14 Mayıs'ta da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve yol arkadaşlarıyla beraber mi? Ben eminim ki Ceylanpınar'da da aynı duygularla yola devam edecektir. Orada Şanlıurfa'mızın bazı ihtiyaçlarını da konuştuk. Şanlıurfa'mızın kırsal mahallelerinde, mezralarında ve bazı yerleşim yerlerinde içme suyuyla ilgili ciddi sorunlar olduğunu, vatandaşımızın da ihtiyacı ve talebi olduğunu arz ettiğimde Sayın Cumhurbaşkanımız Urfalılara bizden selam söyle. Şehir şebeke suyundan kırsal mahallelere, en ücra Ceylanpınar'ın ve diğer ilçelerin mezralarına kadar şehir şebeke suyundan içme suyu vereceğiz. Kuyudan su temin ve su kullanma dönemini tamamen kapatacağız. DSİ'ye ilgili yerlere gerekli talimatlar verildi. DSİ Genel Müdürümüz ve ekipleri Şanlıurfa'mıza geldiler. Şuski ile beraber çalışmaya başladılar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Bey ile Şuski ile beraber oturduk. DSİ Genel Müdürümüzle içme suyu hususunu enine boyuna konuştuk. Şu anda proje çalışmaları başladı. İnşallah bu proje bitince ihalesini yapacağız. Bu büyük bir bütçe gerektiriyor. Bu bütçeyi de DSİ üzerinden Şanlıurfa'ya aktaracağız. Artık Şanlıurfa'nın kırsaldaki mahalle ve köy mezralarında yaşayan kadınlarımız, insanlarımız şehirde nasıl musluktan su akınca çamaşır makinası, bulaşık makinası, diğer suyla çalışan araç ve gereçler çalışıyorsa aynen çalışacaktır. Hayırlı olsun diyorum. Ceylanpınar'ımıza da Urfa'mızın diğer yerleşim yerlerine de hayırlı uğurlu olsun. Kuyudan su devrini kapatıyor.
Şebekeden daha sağlıklı su devrini inşallah yeni dönemde başlatacağız. Tabii değerli kardeşlerim, Şanlıurfa'da, Ceylanpınar'da en çok konuşulan konuların başında öyle görüyoruz ki enerji konusu geliyor. Neredeyse her gittiğim yerde TEDAŞ'tan, DEDAŞ'tan, enerjiden şikayetler alıyorum. Aynı şikayetleri Ceylanpınar'da da başka yerlerde de duyuyor ve onları dinleyince de dedim ki ben şimdi burada size de diyorum. Şanlıurfa'ya gelmeden önce ben bu konuda farklı düşünüyordum. Ama Şanlıurfa'mıza geldikten, hadiseyi yerinde gördükten, sorunu ve ihtiyaçları analiz ettikten sonra ben Ceylanpınar'dan, Şanlıurfa'dan hadiseye bakıyor, sizin gibi düşünüyorum ve bu noktada Ceylanpınarların, Şanlıurfalıların avukatı olarak çalışacağımı ve bütün vekillerimizin de aynı anlayışla çalışacağını bir kez daha buradan ifade etmek isterim. Yeni dönemde inşallah enerji konusunda sıkıntıları azalta azalta gündemin dışına taşıyacağız. Nasıl yapacağız? Palavrayla değil. Şimdi bakın geliyorlar muhalefetten oradan buradan, biz gelince şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye atıp tutuyorlar. Gökteki yıldızları isteseniz yahu veremeyiz demiyorlar. Hele bir bakalım diyorlar. Olacak iş var, olmayacak iş var. Onun için de gerçeklikten kopuk, yerine getirilemeyecek pek çok vaadi milletin önüne koyuyorlar. Biz o değiliz. Biz hep söylüyoruz. Aldatan değiliz, aldanan da değiliz. Aldatmayacağız, aldanmayacağız. Dosdoğru milletimize anlatacağız. Onların reylerini öyle isteyeceğiz, desteklerini öyle isteyeceğiz. Enerji konusunda yeni dönemde çözüm odaklı çalışacağız ve Cumhurbaşkanımızın da Şanlıurfalılara sözü, bizim de onun adına verdiğimiz söz, enerji konusunu yeni dönemde sorun olma kısmını önce azaltacağız, sonra da bunu Şanlıurfa'nın gündeminden düşüreceğiz. Gençler bir izin verin, bir izin verin, bir izin verin. Ben derdimi anlatayım. Millet beni dinlesin, bir izin verin. Bir izin verin, derdimizi bir anlatalım. Bir derdimizi anlatalım.
Değerli arkadaşlar, izin verin bir derdimizi anlatalım. Bir meramımızı anlatalım. Nasıl yapacaksınız derseniz. Şanlıurfa'yı enerji konusunda enerji endüstri bölgesi ilan ediyoruz bir. İki, Şanlıurfa'da Karacadağ Yenilenebilir Enerji Projesi kapsamında çok ciddi enerji yatırımları yapma kararı aldık. İki. Ve yine Şanlıurfa'da yenilenebilir enerji projelerini güçlü bir şekilde destekliyoruz. Şu anda yüzlerce proje faaliyete girmek için hazırlıklarını yürütüyor. Bazıları da bitmiş durumda. Yeni dönemde trafoların kapasitesini de artırarak, destekler konusunda yaşanan bazı sorunları da gündemin dışına taşıyarak Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin de desteğiyle enerji konusunda Şanlıurfa'da çiftçilerimizin de içinde olduğu bir mekanizma kurmak suretiyle kendi enerjisini kendi üreten ve mahsuplaşmak suretiyle devlete yük olmayan, cebinden de bir kuruş para çıkmayan bir sürece doğru yol alacağız. Şanlıurfa, Ceylanpınar bu açıdan yeni dönemde farklı bir şekilde çalışmalarını sürdürecek ve enerjide biz önemli şekilde dediğim gibi sorunu azaltacak, zamanla da azalan sorunu gündemin dışına taşıyacağız. Ayrıca köylerde, kırsalda, mahalle ve mezralardaki elektrik direkleri ve telleri, burada ayrı bir sorun. Tahtadan, ağaçtan direk devri var. Bunu da artık gündemden kaldıracağız. Onların hepsini yenileyen, yerine daha güvenli bir elektrik iletim sistemini Şanlıurfa'mızın her tarafında tesis eden bir gayretin içerisinde olacağız. Siz de bunları takip edeceksiniz. Biz de bunları takip edeceğiz ve milletimize dediğimiz gibi bunları da yaptıracağız. Şanlıurfa'da tapuya ilişkin, meralara ilişkin ciddi sorunlar olduğunu da görüyorum. Ceylanpınar'da da başka yerlerde de bu sorunları insanlarımız yaşıyor. Yıllardır yaşıyor. 10 yıllardır yaşıyor. Bu sorunları çok net söyleyeyim. Öyle birisinin ben şöyle yaparım, böyle yaparım deyişiyle çözülseydi şimdiye kadar size kimler neler söyledi. Mesafe yok. Onun için bizim burada sorun nasıl çözülür? Önce onu bulmak, sonra o çözüm üzerinden yürümek gerekir.
Bizim gördüğümüz şu anda bu konuda bir analiz çalışması öncelikle yapmak gerekiyor. Bir komisyon bunun için çalışıyor. Ayrıca ben de baktırıyorum ne var ne yok diye. Benim gördüğüm bu meselede yasal bir çerçeveyle, yasal bir düzenlemeyle yaşanan zorlukları aşmak ve bu konudaki ihtilafları insanlarımızı birbirine düşürmeden çözmek, adil ve kabul edilebilir çözümler ortaya koymak mümkündür. Yeni dönemde tapu tartışmalarını, mera tartışmalarını da Şanlıurfa'nın gündeminin dışına atmamız gerekiyor. Artık bu sorunu konuşa konuşa Şanlıurfalı da yoruldu, başkaları da yoruldu. Bizim felsefemiz şu. Bir sorun var, tamam. Sorunu konuştuk, o da tamam. Konuşacağımız ne? Çare, çare. Çare ne? Çözüm ne? Bir sorun var, çözümü ne? Bundan sonra felsefemiz çözüm eksenli konuşmak ve çözümleri üretmek. Sorun, çözüm ne? Ne zaman çözeceğiz? Hangi kaynakla çözeceğiz? Nasıl çözeceğiz? Bunun üzerinde duracak ve çözüm eksenli bir yaklaşımı Ceylanpınar'ımızda da ülkemizin diğer yerlerinde de AK Parti'nin iktidar anlayışı gereği hep aynı şeyi yaptık. Şanlıurfa'mızda da aynısını inşallah yapacağız. Ve son olarak değinmek istediğim konu tabii TİGEM konusu. Şanlıurfa'da TİGEM'le ilgili üst düzey tartışmalar, insanlarımız arasında konuşmalar, değerlendirmeler, eleştiriler çok fazla. Ve bunlar elbette ki burada bir sorunun olduğunu gösteriyor. Onun için diyorum ki TİGEM'den kaynaklanan sorunları ele almak ve bunları çözüme kavuşturmak, vatandaşlarımızı rahatsız eden konuları rahatsız etmekten çıkarmak için seçimden sonra bu konuyu enine boyuna ele alıp değerlendireceğiz. Bazen şöyle söyleniyor: efendim seçim pazara kadar siz bunu halledersiniz. Yahu bugüne kadar halledilmemiş bir iş 2 günde nasıl halledilir? Hem siz derseniz olur. Biz yalan söylemeyeceğiz ve doğruyu söyleyeceğiz. Doğruyu söyleyerek, milletin gözünü boyayarak değil, doğruyu söyleyerek sizlerin reyine ve duasına talibiz. Onun için de öyle 2 günde, 3 günde çözülecek iş yok burada.
Yani bunu hepimizin görmesi lazım. Oturacağız, konuşacağız, değerlendireceğiz. Yasalarımız çerçevesinde bakacağız. Değişmesi gereken varsa onun üzerinde duracağız. Uygulamada sorun varsa onun üzerinde duracağız. Ama sonunda aklın da kabul ettiği, hakkın da hukukun da uygun bulduğu bir çözümü biz bölgemizde uygulayacağız. Bazı konular var hızla düzelebilir. Onların zaten hızla düzeldiğini sizler de şahit olacaksınız. Yeni dönemde TİGEM konusunun da gündemin dışına taşımak bizim için son derece önem arz ediyor. TİGEM Türkiye'nin en gözde işletmelerinden biri. Böylesi bir işletme Ceylanpınar'ımıza da Şanlıurfa'mıza da çok şey kazandırıyor. Bundan sonra da daha çok şey kazandırması için işin üzerinde hassasiyetle duracağımızı buradan bir kez daha ilan etmek isterim. Değerli kardeşlerim, sorunları çözmek bizim işimiz. Biz bugüne kadar nice sorunu çözdük, nice aşılmazı aştık. Şanlıurfa'da da yaptık. Ama şimdi yapılamadıklarımız var. Yeni dönem bu yapılamayanları yapma ve bunları da Şanlıurfa'mızın, Ceylanpınar'ımızın gündeminden çıkarma dönemidir. Değerli kardeşlerim, son 20 yılda siz Türkiye'yi geziyorsunuz, dünyayı geziyorsunuz. Türkiye'nin nasıl değiştiğini, nasıl dönüştüğünü en iyi siz gördünüz. Bölünmüş yollarla ülkeyi birbirine bağlarken Ceylanpınar, Mardin, Ceylanpınar, Şanlıurfa yolu dün nasıldı, şimdi nasıl? Bambaşka bir yerdeyiz. Şanlıurfa'da 28 kilometre bölünmüş yol varken biz bunun üzerine 400 kilometre koyduk, 428 kilometreye çıkardık. Şanlıurfa Mardin, Şanlıurfa Diyarbakır, Şanlıurfa Adıyaman yolları dün nasıl, bugün nasıl? Şanlıurfa'yı otobanla tanıştırdık. 146 kilometre otoban var. Şimdi yeni bir ulaşımı da Şanlıurfa'mıza buluşturma vaktidir. Hızlı trenin proje çalışmaları sona geldi inşallah. İnşallah önümüzdeki yıl Gaziantep Şanlıurfa arası hızlı trenin yapım ihalesini yapacağız. Allah izin verirse burası 119 kilometre. Ayrıca Mardin Şanlıurfa arası hızlı tren hattının da Daha sonra ihalesini 2027 gibi planlıyoruz. Burası da yaklaşık 182 kilometre. Yani hızlı tren hattı devreye girdiği zaman bundan istifade edecek ilçelerimizden biri Ceylanpınar'ımızdır. Allah nasip ederse önümüzdeki dönemde Şanlıurfa'mızı hem Gaziantep güzergahından hem Mardin güzergahından raydan Türkiye'ye, Türkiye'yi de raydan Şanlıurfa'mıza, Ceylanpınar'ımıza bağlayacağız. Bunlar büyük projeler. Öyle az buz şeyle yapılacak işler değil. Ama ne diyoruz? Yaparsa Erdoğan yapar. Yaparsa AK Parti yapar. Biz yeni dönemde de aynı gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, hep söylüyorum, bir daha söylemekte fayda görüyorum. Türkiye'de değişmesi gereken iktidar değil, muhalefettir. Türkiye'de iktidar sorunu yoktur, muhalefet sorunu vardır. Düşünebiliyor musunuz? 15 seçimdir kaybeden bir muhalefet var. Değişmesi gerekmez mi? Yahu sen 15 seçimdir kaybediyorsun, hala aynısın. Değişmesi lazım gelmez mi? Gerekir. Ama 15 seçimdir kazanan ve başarının üstüne başarı koyan, eserin üzerine eser koyan bir iktidar var ve bir lider var, Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bunlar değişime direniyorlar. Sandıkta 14 Mayıs akşamı işte bu muhalefeti değiştirmek, tasfiye etmek için de yeni bir sürecin başlangıcı olacaktır. Çok açık. O günün akşamından başlayarak altılı, yedili kaçlıysa siz daha iyi bilirsiniz. Bu masanın etrafında toplanan genel başkanların değişimine hep beraber şahit olacağız. Halk bu muhalefette değişimi parti teşkilatları yapmadığı için muhalefet sorununu Ceylanpınarlılar çözecek, sandıkta değişim düğmesine basacak ve göreceksiniz, tarih yazacağız diyenlerin tarihini Ceylanpınarlılar, Şanlıurfalılar yazacak ve onları tarihe havale edecektir. CHP'nin de diğer partilerin de başına yeni genel başkanların gelmesinin yolunu siz açacaksınız. Çünkü orada değişmeyen bir şey var. Siz bir maç kaybettiniz, anladık. Bir sezon kaybettiniz, anladık. İki sezon kaybettiniz, anladık. Yahu 15 sezondur kaybeden bir lideri başında tutan hareket başarıya gidebilir mi?
Mümkün değil. Şimdi onun için de muhalefet sorununu Allah'ın izniyle sandıkta siz çözeceksiniz. Bir başka husus, Türkiye'nin bugüne kadar başarısının altında siyasi istikrar, güçlü iktidar, iyi yönetim ve bunun doğurduğu güven vardır. Türkiye'nin istikrarını bozmak, iktidarını zayıflatmak, iyi yönetimi ortadan kaldırmak, güven ortamını yok etmek isteyenler var. Şimdi yanı başımız Suriye. Suriye'nin yahut Irak'ın ya da Libya'nın ya da Afganistan'ın veyahut da Ukrayna'nın Vehbi Koç'u olsanız, en kudretlisi olsanız kıymeti harbiyesi var mı? Ailenizle, sevdiklerinizle, gönül huzuruyla bir fincan kahve içemediğiniz yer sizin tüm dünya sizin olsa bir kıymeti var mı? Türkiye bugün etrafındaki bu kadar yangına rağmen yanmayan huzur ve barış adası olan bir ülkedir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz huzuru, barışı ve güveni koruduk. Ama şimdi bakın, Kandil'den eli kanlı teröristler Kılıçdaroğlu'na oy istiyorlar, destek açıklaması yapıyorlar. FETÖ'nün teröristleri aynı şeyi yapıyorlar. Diğer terör örgütleri aynısını yapıyorlar. Biden ve ekibi aynısını yapıyor. Macron ve ekibi aynısını yapıyor. Yetmiyor, gazeteler, dergiler, The Economist, The Guardian hepsi aynısını yapıyor. Ben şimdi soruyorum. Niye destekliyorlar? Kandil ya da diğer terör örgütleri Sayın Kılıçdaroğlu'nu neden destekliyorlar? Neden oy veriyorlar? Şimdi HDP Yeşil Sol Parti'de bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na diyorlar. Anlaştık diyorlar. Peki hedef birliğimiz var diyorlar. O zaman soruyorum. Hangi konuda anlaştınız? Hangi konuda hedef birliğiniz var? Sayın Kılıçdaroğlu, hangi konuda taahhütte bulundunuz? Neyi yapacak sözü verdiniz de bilimum terör örgütleri senin başkanlık seçiminde kazanmanı istiyorlar. Daha ilerisi destek veriyorlar. Türkiye'nin huzuru, istikrarı, kalkınması, gelişmesi terör örgütlerinin destekledikleriyle olacaksa böyle bir gelişmenin hayrı Türkiye'ye mi dokunur, Ceylanpınarlarına mı dokunur, yoksa bu hayır Türkiye'yi zayıflatmak isteyen, güçsüz düşürmek isteyen çevrelere mi dokunur? Bunun kararını elbette beraber vereceğiz. Onun için Şanlıurfa huzurun sigortasıdır. Güvenin sigortasıdır. Şanlıurfalı her bir hemşerimden Şanlıurfa'da huzuru, Barışı, güven ortamını yok etmek isteyenlere asla izin vermeyelim. Şanlıurfalılar olarak, Ceylanpınarlar olarak hiç kimsenin yarasına bugüne kadar merhem olamamış, dertlerine deva olamamış, sıkıntıdan sıkıntıya düşmesinden başka hiçbir şeye yol açmamış olanların kimseye bir faydası yoktur. Gelin bir olalım. Gelin beraber olalım. Birlikte koşalım. Onun için de hangi partiye oy verirse versin, Ceylanpınar'daki kadın kardeşlerime, erkek kardeşlerime diyorum ki şapkamızı önüne koyalım, elimizi vicdanımıza koyalım. Erdoğan mı Ceylanpınar'ın hayrınadır, Kılıçdaroğlu mu? Kim ne derse desin, bizim evlatlarımızın geleceği için kim daha hayırlıdır? Ceylanpınar için kim daha hayırlıdır? Ona göre karar verelim. Onun için de burada bulunan her bir dostuma, sesimin ulaştığı her yere diyorum ki dün hangi partiye oy verirseniz verin. Gelin bugün bir dünyaya rağmen Erdoğan ve AK Parti diyelim. Gelin bugün ülkemizin, evlatlarımızın, ilimizin ve ilçemizin geleceği için Erdoğan diyelim. Var mıyız? Onun için soruyorum. Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için, Ceylanpınar için doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan diyor muyuz? Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa'mız için, Ceylanpınar'ımız için doğru adam, doğrusu da, doğru yapanı da AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır diyor muyuz? Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa'mız için, Ceylanpınar'ımız için doğru adamlarla, doğru adımlarla yola devam ediyor muyuz? Öyleyse kaybedecek vaktimiz yok. Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa'mız için, Ceylanpınar'ımız için yarın değil hemen şimdi deyip yola koyuluyoruz. Ben son olarak Ceylanpınarlı kardeşlerimden diyorum ki burada bazı ihtilaflar var dostlar arasında. Şimdi vakit bunları konuşma vakti değil. Bütün bunları dondurup yeni bir geleceği beraber kuralım. Yeni bir geleceğin yolunu beraber açalım. Küçük hesapların, küçük kavgaların, Ceylanpınar'a da, Şanlıurfa'ya da, ülkemize de bir hayrı yoktur. Ben bütün kardeşlerimden hesap yapanların hesabını, Ceylanpınar'ın geleceğini karartmak isteyenlere de bu fırsatı vermeyelim. Birliği biz yapalım. Sandıkta bir biz olalım. Beraber biz olalım. Erdoğan için buradayım. AK Parti için buradayım deyip hem Ceylanpınar'ımızın geleceğine hem de ülkemizin geleceğine sahip çıkalım diyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı sizlerin temiz vicdanlarına, Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı olacak milletvekili adaylarımızı sizin temiz vicdanlarınıza, sizleri de Yüce Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.